Ekibim çok genç ve dinamik bir ekip. Pırıl pırıl çocuklar, fıldır fıldırlar. Bir tek Şenol abiyi dışarıda tutuyorum. Mekanın cennet olsun.
İnanamıyorum ya. Bu adam bir de benim ortağım ya. Dingo'nun ahırına çevirdiler burayı iyice ya.
Çocuklar, sıranızı bekleyin.
İnşallah her şey çok güzel olacak.
Ben iş yerinde aşka karşıyım arkadaş. Neticede burası bizim ekmek teknemiz. Ama bir aşk adamı iş yerinde nasıl olur diye soracak olursanız beni izlemenizi öneririm.
Şaka mı bu?
Dünyayı avucunuzun içine almak ister misiniz? Örneğin Amerika. Bu Amerika mı oğlum? İşle eğlenceyi bir araya getirmeye bayılırım. Funny time.
Çin'de bir virüs mü ne çıkmış? Çok hızlı yayılıyormuş.
Sen niye inanıyorsun ya bunlara? Daha ben bugün Çin'den elli kişilik kafile bağladım.
Aile şirketi altı Ağustos'tan itibaren beIN Connect'te.